Baba! Baba! Babacığım, baba. Yemin ediyorum kurtaracağım seni, tamam mı? Merak etme baba. Ali, Ali. Baba, yemin ediyorum kurtaracağım seni.
Dila.
Sakın üzme kendini. Tamam. Ya Ali! Baba! Baba! Ali. Baba.
Dila.
Baba! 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 Baba!
Ne oldu Rıfat? Bu devran hiç dönmez mi sanıyordun?
Ben de geliyorum. Hayır gelmiyorsun. Seda sana emanet. Bana da haber verin.
Dila, hadi gel. Rıfat Bilgin günahlarının bedelini yarın gece ödeyecek.
Asıl mücadele şimdi başlıyor. Bunlar Rıfat'ı bir an önce çıkarmak isteyecek.
Öyle bir şeye izin vermem. Rıfat cezaevine girecek, bir daha da çıkamayacak.
Heh. Bunun için de sonraki hamlelerini bilmelisin. Hazır içlerine girmişken ne yapıyorsan devam et. Amacını açık etme.
Yüzleşme diyorsun ha?
Stratejik davran. Hem henüz Rıfat hapse girmedi. Zor olan bunları gözaltına almak değil, yargılatabilmek.
Hadi gidelim hadi.
Nasıl olabilir böyle bir şey Ali? Nasıl?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama öğreneceğiz. Merak etme. Çıkaracağız babamı.
Şşş. Değil misin? Gel. Dikkat et kafana. Dila. Dila. Şşş. Dila. Şşş. Hah, aç gözlerini aç.
Babam. Babama gidelim hemen.
Al iç şunu. İç gideriz. Bir hastaneye götüreyim mi seni?
Hayır. İyiyim tamam. İyiyim, babama gidelim hemen.
Rıfat can derdinde, Dila aşk. Yani şu şoföre kadar düştüğüne inanamıyorum.
Yani Şermin'cim ben de şu anda senin buna nasıl takıldığına inanamıyorum. Aşk maşk değil o vicdan. Vicdan da bizi o vicdanı patlattı, haberi yok.
Kuzgun'a karşı ikimiz de aynı taraftayız biliyorsun değil mi?
İyi misin?
Değilim.
Sakın paketi kimseye gösterme.
Kuzguna bile mi?
Hı hı. Anneni kurtarmak için küçük bir oyun bu. Tamam mı hanım benim?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne oluyor Dila?
Bu bana ait bir şey değil.
Durur musun lütfen?
Niye?
Dur lütfen Kuzgun.
Dila.
Gelme Kuzgun.
Tamam artık üzme kendini.
Babasını satanları unutur mu lan herif? Aklın alıyor mu senin böyle bir şey? Herif bizi bitirmek için geldi. Senin sayende böğrümüzü açtık, bekliyoruz. Bak ben sana söyleyeyim. Bu dönen kuzgun değil. O çocuk öldü. Bu dönem bizim düşmanımız. İntikam almak için geldi. Hepimizi tek tek avlamak için geldi.
Sor ne soracaksan. Susma.
Geri döndün Kuzgun. İntikam için. Aldırtmam. Ailemi parçalamak mı istiyorsun? Parçalatmam. Babama zarar vermek mi istiyorsun? Verdirtmem Kuzgun. Çünkü senin düşman olduğun her şey benim. Bilgin soyadı da benim. Düşmanın da. Eğer ki yaşadıklarının hesabını soracaksan buradayım. Hesabını benimle göreceksin Kuzgun.
Tamam sen bilirsin, konuşma. Anahtar arabanın üstünde. İstersen tek git. Tamam. Hadi sor.
Korkuyorum.
Neden?
Gerçeklerden. Arabanı gelir emniyetten alırsın.